Uşaqlar yavaştan gəlin, yağ qızğındır, bax tökər pişirərsiniz özünüz. Yavaştan, yavaş yavaş yumurtalar yavaş yavaş yavaş. Acele eləmeyin, acele eləmeyin. Canınız azlar olmasın. Yağ daşdı da acele eləmeyin deyirəm. Ablamız fabrikada aşçıdır. Kaç senedir aynı fabrikada çalışır. Bugün baxaq nə pişirəcək. Qoca bəlkə mən deyim on beş səndənə iyirmi koli yumurtayı yağda belə gözəl qızartdı. Getdi təncərəyə suyu qoydu. Baxaq işçilərə bugün nə yapacaq. Ay maşallah ya. Abla kurban olum, Allah'ına kurban. O hazır makarnama neydi sen dedenin atanın görünü seversen. Onu haşladı, sudan çıkarttı. Yeke bir kelem ortadan iki böldü. Onu satırına güzelce doğradı koydu. Ondan sonra bir yeşillik. Orada da yardımcısı gençten bir uşaq var. Ondan beraber töktü, yıkadı. Gitti kazana yağı koydu. Oraya da sarımsaktı nedir onu da güzel koydu. Biraz çevirdi anarı beri. Gitti yeşilliği. Ay abla sen dedenin gör. O fabrikada adamlar akşama kadar çalışır. Yani onlara pişirdiğin çöreğe bak. Özünde ketçap koysan salça yoktu mu? Gitti o yumurtayı da koydu. İki tane kürekle zorla belayla koydu. Makarnamayı da ondan sonra bir saata benim gibi biraz ağır ayaktı koydu. Yazık az arvadın ayağının altına bir tahta verin. Vallahi benim de boyum bir elli beşti. Ben de zorlanırım abla. Allah yardımcın olsun. Ondan sonra gitti koydu güzel makarnayı koca yeke tepsiye ancak sıkar. Ele yazık uşaq çalışanlara bak nasıl sevinir anan ölsün. Eş yemeyiptiler vallahi.